Çöpte ne var? Kanka. Kanka çöpte ne var? Ona transparet sürsem bir şey derler mi lan? Kanka bak paylaşmalık al bir tane. Ne hayır. Çöpçü müsün aman Allah'ım. Aa cifi alsana.
Cif. Ben bunu aldım. Ben bunu boyayıp kullanacağım bu arada. İşim.
Evet yani köylülüğü belli etme ama.
Ben şunu boyayıp.
Oğlum. Bakayım bunun içi güzel. Ha, tamam.
Bu çok büyük lan.
Öf ananı satayım. Beyza'nın
Beyza paylaşmalık alsana. Beyza
Bingo almayacak mı? Bingo.
Dur bakayım.
Kanka şunun içini karıştır var daha güzelleri.
Hadi. Aa, bu daha küçük bunu alalım.
Hangini alıyorsun?
Hangisi daha küçük?
Kanki paylaşmalık alsana. Kanka aynı boyutta olur paylaşmalık al.
I am Kurdi as a job
Ez kuzu diye annem, avurat annem. Efecan sen bunu sürebilmeyi biliyor musun?
Ya ben bundan palet taşıyorum.
Ya seke ya senin paletlik işin mi var? Ha.